Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte P bir belgesi başvuru iptali nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte P bir belgesi başvuru iptali yapılan başvuru üzerindeki iptal etme butonu sayesinde yapılacaktır. P bir belgesinin başvurusunun iptal edilmesi e, tabii ki başvuru parasını yatırmazsanız, yani başvuru ücreti yatırılmadığı takdirde de başvuru kendinden iptal edilebilir. Bunu sizlere söylerim. Ama siz yapılan başvuru üzerindeki iptal etme seçeneğine basarak P bir belgesi başvurusunu iptal edebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte P bir belgesi başvuru iptali nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.